Nereye düştüm? Burası neresi? Ne? Ne, kedi arkadaşım kaçırılmış. Arkadaşlar, konuşan Tom'a dönüşmüşüm. Ama rozetimizi taktık, tamam. Şimdi hazırız. Kedi arkadaşımızı kurtaracağız. Gel buraya. Ah. Arkadaşlar, ben zıplamak istiyorum ama zıplatmıyorlar ben. Bu ne? Oy, çok iyi, tamam. Ama bu ne? Bismillahirrahmanirrahim. Oy, oh my god. Wow, bu neydi böyle? Acaba kedi arkadaşım Angela'yı kurtarabileceğiz mi ya? Gel gel. Gel bak. Sen bir şey göstereyim mi? Al sana. Bak sen dönme lan. Sizden korkan sizin gibi olsun. Arkadaşlar, çöplüğe mi geldik? İyi. Ana binaya nasıl çıkmayı başardık? Bak bak, bekleme orada, gel sen bir şey göstereyim. Al, göstereceğim şey buydu. Bismillah. Oy. Proluğun sembolü budur be. Oyunun adını söylemeyeceğim tabii ki. Bu ne? Aha, mıknatıs bu. Oy. Oh, au, kafam. Arkadaşlar, arabaya binelim şuradaki. Aa, arabaya binilmiyormuş. Yeni öğrendim ben de. Bu ne böyle? Arkadaşlar, bir sürü şey geldi bize. <gasps> Maske. Oh my shit. Ya ben çıkmak istiyorum ya.
Evet ya, biraz oyunu keşfedeceğim. Aha. Aha, Angela'yı kurtarabileceğiz. Gelin bakayım, gelin. Gel. Heykelimi kurtaracağım ilk önce. Tom'un özgürlük heykeli yapılmış ya. Keşke benim de Anıtkabir'im olsaydı. Ana. Evet, artık daha da güçlüyüz. Şimdi buraları temizleyeceğiz. Angela'yı kurtarana kadar oynayabiliriz. Evet, evet, özgürlük heykelimiz kurtuldu. Bak bak. Arabistan'dan aldığı petrolleri döküyorlar. Gel gel gel. Oo, tamam. Ama gelin bakayım, gelin gelin. Siz beni ne sandınız oğlum? Son yeri şu fırın olarak bırakıyorum ya. Sen bizimle dalga geç geç. Bak ben ne yapıyorum. Evet, acayip temiz buralar. Gelin gelin. Ay, pow. Pu pu. Bayrak dikilecekti ya şuraya. Evet. Gel gel. Gel şuraya. Şimdi gelin buraya. Hani dalga geçiyordun? Şimdi var ya, seni ezmeden geçmeyeceğim. Tamam, bir saniyede yaptık hepsini. Hadi bakalım.
Gel buraya. Yakalayacağım seni. Hayır. Hank. Hank mahsur kalmış. Gel buraya. Wow. Aha. Aha, Osmanlı bayraklarından birini bulduk. Osmanlı bayrağı mı ya? Osmanlı. What? Eyvah, nereye döneceğiz şimdi? Aha, uçağımız, yes. Oh my God. Bam. Oh, kafa kafa ay. Of. Ay of of. Neyse arkadaşlar, Angela'yı da kurtardık. Hani Angela'nın, neyse hadi Angela'yı kurtardık. Bay bay.